Hayatta bütün varlıkların bir frekansı olduğu gibi duygu ve düşüncelerimizin de bir frekansı vardır. Ümitsizlik, korku, endişe gibi duygularımız etrafa öyle bir frekans yayar ki gökten inen ilahi rahmetin bizimle buluşmasına engel olabilir. Rahman ve Rahim olan Allah'ımız tarafından yağdırılan maddi ve manevi nimetler kendisine tam teslim olmuş ve layıkıyla şükredebilen kulları aramakta ve onlarla buluşmaktadır. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Vesveseyle dolu olarak durmaksızın konuşan bir zihin yerine sakin, emin ve dingin bir zihne sahip olabilirsek rahmetin indiğine şahit oluruz diyor büyüklerimiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem teenni Rahman'dan, acele ise şeytandandır buyurmuştur. Acele ile şu ne olacak, bu ne olacak, ya şöyle olursa ya böyle olursa tarzı zihnimizden geçen konuşmaları susturup Rabbimizin rahmetine güvenebilirsek bu hadisi şerifin sırrına girmiş oluruz. İman, kader, ecel, rızık, sabır gibi tevekkül de İslam düşüncesinde üzerinde çokça tartışılan ve çoğu zaman da yanlış anlaşılan konulardan biridir. Tevekkül, sözlükte güvenmek, itimat etmek, teslim etmek, birini işine vekil tayin etmek gibi anlamlara gelir. Dini terim olarak ise kişinin herhangi bir işe karar verdiği anda, karar vermesiyle birlikte daha o işi yapmaya başlamadan önce Allah'a dayanıp ona güvenmesi ve işine Allah'ı vekil kılmasıdır. Tevekkül farz bir ibadettir. Ayetlerde üzerine basarak ısrarla birçok defa bizlere hatırlatılmıştır. Kararını verdiğin zaman Allah'a dayanıp güven. Çünkü Allah kendisine dayanıp güvenenleri sever. Kendisine teslim olanları, işini kendisine teslim edenleri sever. Müminler yalnızca Rablerine dayanıp güvenen kimselerdir şeklinde buyurulmuştur. Ancak tarih boyunca tevekkül ile ilgili söylenen sözler bizlerin zihnini biraz karıştırmıştır. Bir kısım insanlar sadece Allah'a tevekkül et ve bir şey yapma şeklinde kaderci bir yaklaşım ortaya koymuşlar. Geri kalan çoğunluğu oluşturan kesim ise şöyle izah etmişlerdir. Amacına ulaşmak için gereken maddi ve manevi sebeplerin hepsini yerine getirdikten sonra işin sonucunu Allah'a bırakmaktır. İşte böylece zamanla tevekkülün önce tedbir alıp sonra Allah'a güvenmek olduğu zannedilmeye başlanmıştır.
Bu zanla birlikte tevekkülün nimetlerinden de mahrum kalınmıştır. Oysa ayet-i kerimelerde tevekkül emri herhangi bir şarta bağlı olmadan geçmektedir. Gerçek manada tevekkül makamına ulaşan bir kişiye Allah'ımız dünya ve ahirette her türlü üzüntüden çıkacağı bir yol bahşedeceğini, ummadığı yerlerden onu rızıklandıracağını bildirmiştir. İnsan şunu fark etmelidir ki sadece sebepleri yerine getirip onlara güvenmek şirktir. Allahu Teala sebep olmadan da bir işi yaratabilir. Kalben buna inanmak, sonra da çalışmak, gayret etmek gerekir. Çalışmak da bir ibadettir. Tevekkül kalbin ameli, çalışmak ise bedenindir. İnsan gücünü aşan büyük işlerin başarılması, gerçek mutluluk ve huzurun elde edilmesi insanın Rabbine tevekkülü ile mümkündür. İnsan Rabbinin gücünü ve kuvvetini arkasına alabildiğinde hayallerine, hayallerinin de ötesine kavuşabilir. İnsan sırtını o en yüce varlığa dayayabiliyorsa ve ona güveni tamsa gücünü de ondan alacaktır. Tasavvufi eserlerde şöyle anlatılır. Sebeplere bağlanan kişi aslında idam hükmünü yazacak olan hakime değil de idam hükmünün yazılacağı kalem ve kağıda yönelen ve onlara güvenen kişi gibidir. Alimlerimiz tevekkülü üç mertebeye ayırmışlardır. Birincisi sıradan müminlerin tevekkülü. Bu durumdaki kişi kendinde bir kudret görmez. Allah'ın gücüne güvenir. Bir zararı önlemenin veya bir faydayı sağlamanın sadece Allah'ın kuvvetiyle olduğunu bilir. Böyle bir kişi ne bir kısmetin elinden kaçmasına ne de gelip onu bulmasına aldırır. İmam-ı Gazali bu basamaktaki kişi için şöyle söyler. Bu kişi Allah'ı güvenilir, nazik ve sözünde duran bir avukat gibi görür ve işlerini gönül rahatlığıyla ona bırakır. İkincisi seçkinlerin tevekkülü. Allah'tan başka her şeyi terk ederler ve Allah'ın her işe kafi olduğuna inanırlar. İmam-ı Gazali bu kişiyi de annesine güvenen, ne zaman bir tehlikeyle karşılaşsa ondan destek alacağını bilen küçük bir çocuğa benzer. Bilindiği gibi böyle bir çocuk yalnızca annesine güvenir, bir tehlike hissettiğinde hemen onun kucağına koşar, onu bulamadığında ise anne, anne diye ça- çağırır ve ağlamaya başlar. Üçüncüsü ise seçkinlerin de seçkinlerinin tevekkülü.
Aslında bu çeşit tevekkül bizim gibi akıl sahiplerinin anlayamayacağı ve uygulayamayacağı bir tevekküldür. Burası hiçlik makamıdır ve peygamberlerin tevekkül anlayışıdır. İmam-ı Gazali bu basamaktaki kişi ise yeni doğmuş bir bebeğe benzetir. O istemese bile annesi onu emzirecektir. Hatta istemediğinde daha çok emzirecektir. O yüzden istemekten vazgeçer. Ne ihtiyacı varsa zaten görüleceğini bilir. O tam teslim olmuş bir kişidir. Evet, bu izahlardan sonra tevekkülü anlama çabamızı şu açıklamalarla sürdürebiliriz. Gerçek manada tevekkül kişinin irfanı kadardır. Rabbini iyi tanıyabilen bir kulun tevekkülü de tanıması ölçüsüncedir. Zaten Rabbimiz de öyle söylemiyor mu? Kulum beni nasıl sanıyorsa ben öyleyim. Tevekkülün mahalli kalp olduğu için kişi kalbinde hissettiğinden sorumludur. İnsana çalışıp geçimini temin etmesi gerektiğini yaratıcısı söylediği için insan çalışmalıdır. Bununla birlikte rızkını o çalışmasının sonucundan bilmemeli ve çalışmasına güvenmemelidir. İnsan hastalandığında şifanın yalnızca Allah'tan geleceğini, doktor ve ilacın birer vasıta olduğunu bilmeli, doktora ve ilaca değil yalnızca Rabbine güvenmelidir. Dilimiz alışmış, her işte hayırlısı olsun diyor. Evet, zaten olan her şey en hayırlı olandır. Ancak kalbimiz ne söylüyor? Kalbimiz buna razı mı? Yoksa itirazda mı? Tevekkülü bırakıp keşkelerle mi meşgulüz? Geçmişin pişmanlıklarını ve geleceğin endişelerini terk edip anı fark eden, anı yaşayan, fark anda olan kimseler işte gerçek tevekkül sahibi kişilerdir. Peygamber Efendimizin hayatına baktığımızda onun en amansız felaketlere, en çetin musibetlere uğradığı halde zerre kadar endişe veya ümitsizlik hissetmediğini görmekteyiz. Bir gün Peygamber Efendimiz bir ağacın altında uyurken bedevinin biri fırsattan istifade eline kılıcını almış üstü ve Peygamberimizin üstüne abanarak "Şimdi benim elimden seni kim kurtaracak?" demiş. Peygamber Efendimiz de yüksek sesle Allah deyince bedevinin kılıcı elinden düşmüş. Her durumda önce Allah'ımızın aklımıza gelebilmesi bizim için çok değerlidir.
Ya Hakim, ya Vekil olan Allah'ım, gaflet ve dalaletim sebebiyle hakkımda verdiğin rıza, hükümlere rıza gösteremeyip, sana güvenemeyerek, sana tam teslim olamayarak ve tevekkül edemeyerek her şeye hakim olmaya çalışmaktan dolayı sana tövbe ve istiğfar ediyorum. Ya Kadir, ya Muktedir olan Allah'ım, yaşadığımız her durumda ilk aklımıza gelen sen ol. Bizim de gören gözümüz, işiten kulağımız, tutan elimiz, yürüyen ayağımız sen ol. Allah'ım, bütün işlerini gönül rahatlığıyla sana bırakabilen kullarından olmayı bizlere de nasip eyle. Hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufranike Rabbena ve ileykel masir. Amin.